Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Yine bir o kadar müthiş, bir o kadar harika, bir o kadar şahane, bir o kadar nihai şampiyon bir Royale Türkiye videosunda beraberiz. Ne kadar çok iltifat ettim be. Ulan arkadaşlar, buna bir beğeni yakışır. Bir şey diyeyim mi? Ben geçen videoda beğeni istedim. Demiştim ki bari bu videoya otuz beğeni gelsin demiştim. Ve otuz beş beğeni olmuş. Var ya, helal olsun size, seviliyorsunuz. Ciddi mutlu oldum. Yani videoya beğeni gelince ben mutlu oluyorum ve daha çok video çekesim geliyor. Ama beğeniler onda kalınca e, dürüst olmam gerekirse hevesim kırılıyor. Videolarımıza beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben sürekli aylardır şunu diyorum. Clash Royale oyuna zevk katmıyor. Supercell oyuna zevk katmıyor. Ve artık iki ikilik geldi. Bakın iki ikilik gelince ben şimdi biraz iki ikilikte oynuyorum. Biraz klasik mücadele atıyorum. Biraz burada kurdele kasıyorum ve oyundan zevk alıyorum. Bir ay boyunca kurdele kasmak zorunda değilim. Yapmanız gereken şey buydu. Ama siz ne yaptınız? Gittiniz küresel turnuvaları kaldırdınız. Oyuncular sürekli aynı şeyi yaparsa sıkılır. Sürekli aynı şeyi yaptırma oyunculara. İnşallah iki ikilik gibi modlar devam eder ve farklı farklı modlar gelmeye devam eder. Küresel turnuvalar gelir ve oyunda çeşitlilik artar. Çeşitlilik olursa da oyuncular oyundan zevk alır ve oyuna olan ilgi artar. Şimdi maçlarımıza dönelim. Rakip Remiel ile oynuyor ama Remiel'ini bu kadar kötü oynayan oyunculardan birisi de bu rakiptir. Yani gerçekten berbat oynadı. Yani Valkür'ün var, bomba kulen var, büyülü okçun var. Duvar yıkıcıları güzel kullanabilirsin. Yani iki x'e girmeden nasıl yakalanmayı başardın? Helal olsun ya. Bu kadar kötü oynanmaz. Yani zaten Remiel ile oynanmaz. Remiel'ini Remiel ile oynar abi. Remiel dışında Remiel'i ben oynanmasını tavsiye etmiyorum. Bu desteği yapan kişi bu desteği oynar. Kasar. Ama bunun dışındaki oyuncular Remiel ile oynarsa çok zorlanırlar. Ve kupa kasmakta bayağı bir zorlanırlar. Büyülü okçu kuleye vursun. Zaten maç bitti. Ben buradan maçı ona vermem. Kesinlikle vermem. Zaten rakip de şu anda çaresizlik ataklarına geliyor. Sağdan baskı kuruyor, soldan baskı kuruyor. Ama artık bunlar işe yaramaz. Maç bitti. Maçın başında çok hızlı bir şekilde yakalandın bir rakip. Daha iyi oynayabilirdin. Yani çok iyi oynasa dediğim gibi yani yenerdi belki ya. Çünkü ben Remiel'ini iyi oynayan oyunculara karşı bayağı bir zorlanıyorum. Ve yenildiğim maçlarda var, dürüst olayım. İlk defa Remiel'ini bu seviyede bu kadar kolay yendim. Yani şöyle bir goblin kafesi bırakalım.
Şöyle bir şok birliği bırakalım. Duvar yıkıcı attı ama zaten maç bitti. iki saniye kaldı. Bu arada biz ana kuleyi de almışız ya. Ben görsem büyü atardım. Hiç oraya bakmadım. doksan dört kalmış. Ve buradan da otuz kupamızı aldık. Kurdele diyelim. Şimdi burada kupa sayılmıyor. Burada kurdele var. Madalyon da deniyor. Madalyon. Modo nedir? Nasıl deniyordu ya? Ee, madalyon. <laughs> Bakacağım şimdi abi. Dur, maç esnasında Google'a bakacağım. Mükemmelim. Hemen şöyle bir muhafızları bıraktım. Çok güzel. Tamam. Köstebek on dört level mi? Ne işi var ya on dört levelin? Burada. Bir gözüm şu anda Google'da, bir gözüm arenada. Evet, uçan makine sen çalış. Madalyon tamamdır. Madalyon da deniyor burada. Ben kurdele diyorum ama yani madalyon da denebilir. Şimdi madalyon kasması kolay ama kaybetmesi de kolay. Onun ince ayarı var. Eğer işte gaza gelirseniz, maç kaybetseniz bile oyundan çıkmazsanız, üç dört maç üst üste yenilince oyundan çıkmazsanız bir bakmışsınız ki beş yüz kurdele birden düşmüşsünüz. Şimdi rakip arkaya doğru bir köstebek attı ama zaten Altın Şövalye'nin özelliğini bastığımda o köstebek hiçbir şekilde kuleye vurmayacak. Yani bu seviyede köstebek on dört olmamalı ya. Yani çok zorlar seni. Özellikle atak kartın ise on beş olmak zorunda. Şimdi o goblin yıkıcı kuleye vuracak değil mi? Biraz vursun, sıkıntı değil ya. Goblin yıkıcı da on dört level bu arada. O kulede patlayacaktır ama patlasın, bir şey olmaz. Hemen şimdi önden bir muhafızlar bastım. Şimdi zehiri var, bunu unutmayalım. Şu anda rakip zehiri atmak için doğru bir yer bekliyor. Şimdi zehiri çıkartabilir. Bakalım zehiri atacak mısın? Yani zehiri atsam bile ben şu anda bayağı bir hasar vurdum. Hem sağ kuleye hem de sol kuleye iyi hasar vurdum. Ama bu yetmez ya. Bu maç var ya çok böyle gıcık edici bir maç. O kuleye gelmez değil mi? Hocam gelme yani. Yuh! Lan oha, nasıl vurdun? Buna buff gelmişti değil mi? Buna bir güçlendirme gelmişti. Normalde vurmazdı ya. Allah Allah. Altın Şövalye mükemmeldi be. Vallaha. Şimdi Goblin kafesi attım ne olur ne olmaz diye. Önden bir baskı yapacağım da şu Goblin yıkıcı beni çok zorluyor. Hemen bir oklar bıraktım. Şu Goblin yıkıcı oyundaki en sevmediğim kartlardan bir tanesi. Gerçekten nefret ediyorum. Oyundaki en sevmediğim kartlar Evrimli Cadı, Atıcı, Goblin Yıkıcı. Yani bunlar en başta geliyor. Evrimli Elektro Ejderha, onu da sevmem. Hemen şöyle bir altın şövalye bıraktım. Gene kulede patladı. Alıştım artık.
Bu arada arkadaşlar sizin oyunda en sevmediğiniz kartlar hangisi? Yani üç kart deseniz ben şu üç kartı sevmiyorum. Hangisi olurdu? Hangileri olurdu? Benim atıcı, evrimli cadı, evrimli elektro ejderha. Dördüncüsü de goblin yıkıcı olabilirdi. Hemen şöyle bir kafes bıraktım. Maçı bu arada satmayalım. Hemen bir oklar. Şimdi yine goblin yıkıcı bıraktı. O benim soldan saldıracağımı düşünüyor. Tabii ki de bu bir yanlış. Ben sağdan saldıracağım. Zaten sağda iyi hasar vurmuşum. Bir de şöyle bir alev topu bırakacağım. Evet. Şu anda ne var ne yok saldıracak çünkü kaybedecek. Hemen bir altın şövalye özelliğine bakın. Şu özelliğe bakın. Özelliğe bakın. Yok bakmayın. O kadar güzel bir özellik değildi ama gene de beni kurtardı. Yani Goblin yıkıcıya da uçsa güzel olurdu. Altın Şövalye sevdiğim şampiyonlardan bir tanesi. Hatta Altın Şövalye benim en sevdiğim karttır. En sevdiğim şampiyondur daha doğrusu. Ama en güçlü şampiyon Altın Şövalye mi? Elbette hayır. Altın Şövalye en güçlü şampiyon değil. Bu maç zordu ve çok sinir edici bir maçtı. Ama bu maçı kazandık. Helal olsun bize. Hadi gelin bir maç daha atalım ve biraz daha kurdele kasalım. Bakalım karşımıza kim gelecek? Mat geldi. Aklıma direkt matematik geldi. Ben matematiği var ya severim. Yani böyle işlem çözmesini severim. Bana bir oyun gibi geliyor. Böyle bilmece gibi geliyor. Ve sarıyor yani. Matematikle aram iyidir. Yani artık iyi değil de lisedeyken severdim yani. Ama şu anda lisede çözdüğüm çoğu soruyu çözemem. Hatta yüzde doksanını çözemem çünkü unuttum diyebilirim. Eskiden de hocam, eskiden de. Ama azıcık böyle baksam, bir antrenman yapsam gene iyi çözerim. Hemen şöyle bir muhafızlarımızı bırakalım. Şimdi o minyonlara bir şey yapmayacağım. Minyonlara bir şey atmak yerine bu iksiri atakta harcayacağım. Yani defansta kullanmadığım iksiri atakta kullanacağım ve işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi sağ taraftaki muhafızları bir şey yapmak zorunda. Bu yüzden soldan bir uçan makine ve alev topunu kaçırdı. Bunu ben sağladım. Onun kafasını karıştırdım. Sağ tarafa alev topu attım. Sağ tarafa hemen bir şey atmak zorundaydı. Bu sefer sol taraftan uçan makine attım. Ve uçan makine onun kafasını karıştırdı. Ve en sonunda da gördüğünüz gibi iyi bir hasar vurduk. Oradaki Goblin çetesi kuleye vursun. Goblin çetesine bir şey yapmayacağım. Gene defansta kullanacağım iksiri atakta kullandım diyecektim ki yani barbar attım ama gene domuzlar vurdu ya. O barbarları bir şok birliği ile tutabiliriz. İnşallah böyle ümit ediyorum. Yoksa kule gidecek. Çok güzel. Sağdaki kuleye bir zahmet sen de bak şimdi barbarlara. Baksan mı artık, zahmet oldu. Yani kötü oynadık ya.
Yakalandık. Yani kötü oynadıysam kötü oynadım derim. Gördüğünüz gibi. Bu sefer de ben kötü oynadım. Ama moral bozuyor muyum? Moral bozmuyorum. Gene rakibin kafasını karıştıracağım. Ve gene maçı ben kazanacağım. Sakin olmakta fayda var. Şimdi iyi izleyin. Bakın rakibin kafasını karıştırıp maçı yeneceğim. Ben zaten sol tarafı aldım gözüyle bakıyorum. Yani sol tarafa fazla iksir harcamayacağım. Ama rakip düşünecek ki ben sol taraftan ne var ne yok geleceğim ki ben sol tarafı alayım. Ama tam tersi. Ben neyim var neyim yok sağ taraftan bastıracağım ve rakibi yeneceğim. Rakip çaresiz kalacak. Hemen şimdi şöyle domuzları ortadan böldüm. Bakın oklarımı sağ tarafa atıyorum ve tam da düşündüğüm gibi rakip sol tarafa alev topu attı. Aslında rakibin yapması gereken alev topunu sağ tarafa atmaktı ve sol tarafı salmaktı. Zaten beş yüz kalmış. Orayı sal. Sen kendi kuleni koru. Daha yüksek canlı kuleni koru. Ama rakip ne yaptı? Zaten gidecek olan kuleye alev topu attı. Savunmak için o kuleyi. Ve bu bir hatadı. Şimdi bakalım rakip ne yapacak? Ben bu rakibi yenerim çünkü rakipte şunu fark ettim. Bir heyecan var. Yani ani kararları güzel veremiyor. Hemen şöyle bir oklar bırakalım. Bakın bu ne? Yani bu atak ne? Barbarları niye? Bu ne yapıyor? Çok yanlış oynuyor. Minyonları da bıraktı. Yani ben bu yüzden diyorum heyecan yapmayın, agresif oynamayın, planlı oynayın. Rakip güzel oynasa beni yenerdi belki ama gördüğünüz gibi çok böyle heyecan yaptı. Zaten heyecan yaptığınız siz de anlamışsınızdır. Çok böyle normal olmayan hamleler yaptı. Belki kendisi de bu hamleleri yapmaz. Mesela bu büyülü okçu çok yanlıştı. Ortadan oduncu bastı, barbar bastı. Niye oraya evrimi çarpma bıraktı? Yani tamamıyla heyecan şu anda rakibi sarmış durumda. Buna bir son verelim. Hemen şimdi bir alev topu bıraktım. Ortadan bir uçan makine bastığım anda hiçbir şey yapamayacak. bir, iki, üç. Bu maç bir ders niteliğinde bir maçtı. Yani siz bunları yapmayın. Maçların sonları bayağı bir önemlidir. Maçın sonunda heyecan yapmayın, yoksa maçı kaybedersiniz. Heyecan yaparsanız maç elden gider. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah eğlenmişsinizdir. Videoya beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz Royale Türkiye ailesi.